Ha, tamam. Bak bu da üst. Bu da e, dışarı çıktığı işi. Hem otur ya. Bu da teyüsü oturayı. Oo, güzel. Bu da ne ya? E, boş. Odanın öyle istersin. Evet, odan. Yine odan burası. Bu harika. Bu da ben onu. Bu arada bu da var. Bu ışık bu arada. Bu ışık çok güzelmiş. Bu da ben doğru üstünün değişişi. Aa, harika. Ka, e, burası değil. Aa, burası mutat. Ama bu da eşya koydadı. Çünkü ben e, bir şeyin tadını Bu da e, orta sesi. Bu su. No, hayır. Bu da e, eskiden e, bir de suyordu hay diye. De ama e, kullanıyorlar. Aa, anladım. Burası da bağlı. Aa, bağlı. Bir bakın. Oha, çok güzel. Bağlı. Bu da işte ara. Oo, ara yerdir. İşte bu da buz ya. Aa, çok buz buz. Evet. Şimdi e, şey, şimdi e, bu çağırıyorum ben. Ay, ama önce su istem gerekiyor. Aa, sonra bağlı yapayım. Aa, tamam. Kedicik bak bu çok güzel. Kuvayi da iki tane alırız değil mi? Hayır, o da. Kendine yardım ettim. Orayı da böyle eğer sonuna kadar. Hadi bu arada biraz kız kız ateşi. O bir erkek. O da kız erkek. Tamam, bu da erkek. Ama bu arada gibiyiz ya. Neyse ben gidiyorum. Ne? Eve gidiyorum. Aa, burası yanlış kapı ne? Nasıl yani? İşte bir tanesi balkon kapı, bir tanesi. Gidiyorum. Bye bye. Oh, hadi ama. Bye bye. Ama tam mı? Benim kalk ettim gitti. Güzel kız kız ateşi bu. Neyse tüy haberleşin bari. Bibo, Bibo. Ah, bu geldi. Ah, açma. Açma. Çekil ya. Oha, kapıma geldi. Bu hoş bulduk. Hoş bulduk hanım, nasılsın? İyiyim sen? Ben çok iyiyim. Annem, neyim? Bu işte çok süperiz. Ee, evet çok süper. Bu da e, oturda odası bence. Evet, oturda odası bence. Bu annem odan çok güzel. Anne ben bu da ben odan. Tabii ki. Ee, aa, bu da üstüyüm yani. Yağdı sabı. Bir bakayım hmm, ne yağdı? Şurada ah ne odası. Tamam, bunu değilim. Bu ağacım bak bu nasıl çok güzel bir şey. Şey sen ben biraz bağlı yaptı istiyorum. Sonra sonra ben su içeceğim yine. Bu ağacım her de böyle söylüyorsun. Biraz uyuyorum ne yerse de oldu bu arada. Ama konusu da öyle istiyorum.
Tamam tamam Baku. E, yani Baku. E, bilemiyorum ki ev sahibi sensin. E, tabii de. Sen var yapmışmış. E, bu da. Ha, bir bakayım. İşaret kaçım ne oldu ne oldu? Burası balkon. Oha çok güzelmiş. Uuu Basya çok güzelmiş. Neyse artık. Uf benim çok güzel sineyim. Bayıldım. Ama mavi tam benim olduğum bir şey. Yo. Yapsam bu alsam nesi ne söylüyor sorayım. Yazık ona yazık yedi kız kısa. O bir erkek gelse. Boğacığım. Efendim anne. Gel buraya. Tamam annem. E, var biraz. E, anne bu oda ne boş? E, ben de söyleyeyim kanketimi ne boş. Burası P dedi. E, neyse artık. Artık. Neyse haber veririz ne yersin? Evet haber verirsin. Kedi nasıl aldı zaten neyse artık. Hı, İnşallah burada düğütü olacağız. Değil mi? Evet inşallah olacağız. Sonra bir soda. Aa, çok korktum yedi. Aa, benimle. Gözlerim hala haber çıktı. Evet. Ah. Vardım uzak biz tabii de. Ah. Evet, hadi uyuyalım. Hmm. Hmm, hmm. Ne oluyor? Ne? Şey, e, Kakeli yine posta attı dedi de, e, artık orada e, üstünde başlıyoruz değil. Ah be. Başlıyoruz. Ah be. Bu ne? Anne bu tam bir kız üstü. Evet neyse. Hadi vuralım. Aa, benim odam çok güzel. Benim de. Yakın yakın. Hmm. Bu ses ne?
Yine bisiklete
Güzel. Ne oluyor? Hiçbir şey göremiyorum. Üç Vay yani. Ba, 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 ba. Nerede? Be, not bu, olamaz. O nerede bu? Boğacığım. Boğa.
İna, İna. Bebek sesi. Ne oluyor? Boğa? İna, İna. Anne. Boğa dedim. İna, İna. Boğa? Ne, ne oldu sana? Anne. Baş bir bebek gördüm. Beni boğa kilitledi, nasıl yani? Orada. Yani. Çok iyi burada. Çekili. Sen neye var sütü? Siz bebek ya, o çok iyi. Nasıl yani? Çok iyi, bizim iyimiz. Ne? Yerlisiniz. Annem hemen hemen odamıza gidelim. Gidelim. Dördü mü? Dördü. Yerlisiz. Mutata gitti. Boşa boşa onu. Hoş geldin. Yere çıktı. Cama çıktı. Ne? Annem bu peyri. Ah, kedim sana bana bir şey söyledi ya, evet. Burası e, İsa'da burası peyri. Chucky oradadır. Ne? Evet. Oo. Buraya oturdum. Hmm, çok utandım. Ben yapayım. Dur. Ya. Burası peyri. Hemen biri çağırasınız. Kimi? Polisi tabii ki. Ama polisler bize inanmaz diye. Neyse kalk kedime söyleyeyim bari her şeyi. Ne olduğunu ama kimse bize inanmaz diye. Beyalete beyalete bir. Kalk kedi bana inan. Ne olursun. Aç aç. De de çiki. Alo. An. E, Muskaris doğru. Kedi. Kalk kedi bak burası peynir. Ne? Çok iyi. Geldi. Oysa burası peyniriniz. Ee, anladım. Nasıl ya yani? Burası peyniriniz. Ee, özür dilerim ama size anladım. Vesat Vesat burası. Annem şey ben kapatıyorum. Kedinin ne olursa. Kedim bana inandı da yine. Annem yok korkuyor. Tutu. Çok iyi oldu. Adam ne diyor? Yok çok iyi. Ya bu da sandım çok iyi. Şey, e, değilse savaşacağız. Başta saatimiz yok. Ne? Yok gidelim işte. Hemen şey başlaya gidelim işte. Tutamam. Dur bari beni sanmaz.
Aa, bu benim giydiğim üstüm. Neyse. Hemen sağ sağ şu odasınız. Zamandı. Annem bu çok iyi tehditiyse. Çok korkuyorum ama. Kedi bize inanıyordu. Bütün insan bütün Chucky yakalandı. Nasıl yani? Bak Chucky bizim odamız yerde ya. Işıkı aç dedim ya. Evet. İşte o ışıkta korkuyor. Nasıl yani? İşte biz ışıkı açacağız tamam ama kapı kilitlememiz gerekiyor. Nasıl yani? Sırası sırası işte başta saatimiz yok. Annem ya da biz kılı değişiriz. <gasps> Evet, ne aklıma geldi bunu? Şimdi bu ağacım. Şimdi ben e, kılı değiştirdim. Ne pilot atacağım? Pilot gerçekten. Evet gerçekten. Hazırsın hazır. Ha e, şimdi ben kılı değiştirdim bu ağacım. Tamam mı? Güzel. Beni kimse tanımaz diye. Aa tamam. Ee, nasıl söylersin? Ee, benim ders yanmıyor altını. Ha işte bu da. İşte bunu nasıl işleriz? Oha. İnanıyorum annem ama bizi öldürürse. İşte biz bu ışıkı koruruz. İyi annem iyi. Peki. Evsiz sadece ne olacak? Bilmiyorum. Yerdeysiniz. De çok doğru. Işık ışık aç. Açtım. Ya bu açım nasıl ya? Sarısı nasıl bu? Ee, Şarkı. <gasps> Mutladı. Hayır dedi. <gasps> Bu da. Annem çok korkuyor. Ben de öyle. Şarkı. Anne. Dur dur dur. Sata sata gördüm Chucky. Kimse yardı. Boğa çok korkuyor. Kapı kilitli. Olamaz. Neyse ben şey içeride bakayım. Bu acı boş. Anam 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 çok korkuyorum. Gördüm sizi. Çıkın. Boğa. Çok korktum. Ona vurdu. Hayır. Polisi arasınız. Polisi boş uyum sen oh be. Hepsi haymen ödemle diyor. Neyse. Boş da onu. Biraz da bu siyah çalışıyor. Ne oluyor? Anne ne oluyor? Anne. O Ayşe bu soda. Aa!
Anne. Ne? Sen çok iyi buz. Oye. Evet, ne aklıma bu ya dedi. Ay, annem korkuyor. Sen dur bebişim. Ne aklıma bunu ya dedi. Hiç babacığım. Annem çok korkuyor. Yerdeysiniz. Bu ağacım tekrar sırası ben ona. Tamam mı? Tamam annem. Dur ki. A, e, e, buz kraliçesi ne kapı kilitli? Ne? Nasıl yani? Kapı kilitledin işte. Ne? Nasıl ya, ben kapı kilitledim ki? Camla çekiyor. Hemen polisi ara. Ara. Bizi tutasın tamam. Hadi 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 hadi. Buz kraliçesi biraz daha. Boğacım bir kasat burada kalır. Ona az. Merak etme, her şey yoluna gidecek. Tamam tamam. Size çok çok ama hiç aras onun siz bu arada birbirimizi bir bize. Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlar. Bu arada bir arada bu kızı bu çeki diğer bölümü istiyorsanız baba yatatı otur arası. Değil mi bu acım yatatı değil mi? Anneciğim tabii ki yatatı yoksa Chucky'den nasıl kurtulacağız ki? Kedi ya da bizi tutarlar ya da Chucky bize itamımızı alacak ya da çok kötü şeyler olarak da arası. Arası sonra biz papa arası arası birkaç yıl sonra biraz e, yıldızımız çok olsa arası e, yıldızsa iki tane oluyor. Çok olursa. Değil mi bu ağacım? Evet annem. Bu bitsin sonra şimdi biz arası şu bunu attım, şunu bitirdiğim zaman arası sabus kızı diğer bölümü çekeyim arası. Arası, e, arası ben şu an arası hmm, şunu aldım. Bir daha arası büyük bir hediye yani hediye. Değil mi bu ağacım? Evet anne. Oysa bu bir var. Kocaman yatağı tutar. Kanal aşağıda abone değilseniz abone olun. Beni altı sizi çok severiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ama bu bir kocaman yatağı tutar arası. Evet. Bye bye. Bye bye. Bye bye arkadaşlar.